Uçurtmalar Ehlibeyt Derneği'nden. Gökyüzü çocukların neşesiyle, renklerin cümbüşüyle şenlenecek. Birlikte uçuracağımız uçurtmalar, umutlarımızı ve hayallerimizi gökyüzüne taşıyacak. Çocuklar kahkahalarıyla, aileler muhabbetleriyle bu güzelliğe ortak olacak. Her uçurtma bir tebessümü, bir hayali, bir duaları göğe yükseltecek. Renk renk ipler gökyüzünde birleşecek. Kardeşliğimiz daha da güçlenecek. Bu etkinlikte eğlence var, paylaşım var, muhabbet var. Gelin, hep birlikte gökyüzünü renklendirelim, çocukların yüzünü güldürelim. Birlik, dostluk ve muhabbet için buluşuyoruz. Tarih beş Ekim Pazar, saat on üç. Yer: Kars Aşura Meydanı.